Evlenince beni kovduracakmış da, yok bilmem ne de. Sen kimsin be? Sen kimsin? Haddini bil. Senden önce ben vardım bu evde.
O kadından korkulur vallahi Azime abla.
Ne korkacağım be ondan? Ne korkacağım ondan? O benden korksun. Bak gör Muzaffer Bey onu nasıl kovacak. Muzaffer Bey çocuğuna analık yapacak kadın arıyor. Bu anca süslensin, püslensin, gezsin, tozsun.
Güzel kadın ama.
Aman Zeliha abi, neresi güzel? Görmüyor musun? Her yeri sahte. Bakışlar böyle mel mel. Yüzünde bir kilo makyaj. Dudakları ciğer gibi boyuyor. Ben bu makyajsız halimle ona bin basarım. Aa, bu kim? Bak şu kahveye taşmasın. Alo.
Azime abla, e, nasılsın? Ben bir halini hatırını sorayım diye aramıştım.
Ha, iyiyiz iyiyiz canım, sağ ol. İyiyiz. Hadi Nefise, ne diyeceksen de.
Ya şey, çok çaresiz kaldım abla ben. Bak biliyorsun, başka türlü rahatsız etmezdim ben seni ama çok zor durumdayız biz. Yani sen ne de olsa rahmetli kocamın ablasısın. Akrabayız biz.
Kızım, akrabalık falan bitti. Artık akrabalık yok. Kardeşim ölünce o iş bitti. Beni bir daha rahatsız etmeyin.
Vallahi abla kendim için demiyorum. Çocuklar için söylüyorum. Yeğenlerin onlar senin, çok zor durumdayız.
Ne yapayım yani? Ben ne yapayım? Sen de çalış benim gibi. Bak ben nasıl çalışıyorum. Senin işin gücün yok mu hala?
Yok abla, olmuyor işte. Eteğimde küçücük çocukla hiçbir dikiş tutturamıyorum ben.
Tabii. Rahmetli kardeşim sağken her şey çok kolaydı. Hazır hazır yiyordunuz. Kızım benim kendime ayrım yok.
Abla ben Aysun'u kime emanet edeyim de gideyim çalışayım ha? Ne olursan biraz bakıversen olmaz mı?
Kızım ben senin Aysun'una nasıl bakayım? Ben burada emanet yaşıyorum. Allah Allah. Dur bakalım. Ben yine bir şeyler düşünürüm. Bir çare falan. Tamam. Ben sana haber edeceğim. Aynı evde oturuyorsunuz değil mi gene? Tamam tamam hadi kapat.
Azime.
Kız kapat şimdi, işim var.